Yüksel, seni yakalarsam var ya mahvedeceğim seni.
Zeynep.
Efendim ne oldu?
Ya duş alacağım da şampuan bitmiş ya.
Evet bitti.
Duş almam gerekiyor. Çok terledim ya.
Dur birazdan sipariş veririm o zaman, bekle biraz.
O kadar bekleyemem Zeynep. Acilen yapmam lazım. Baksana ya.
Ha, o zaman Yüksel, Yağmur, yaprağın şampuanı var, onunla yap. Yapacak bir şey yok.
Bebek şampuanıyla.
Evet ne olacak ki?
Saçmalıyorsun Zeynep.
Ne yapayım Yüksel, yani şu an yapabileceğim bir şey var mı? Sipariş vereyim diyorum, yok diyorsun. O zaman gideceksin onunla alacaksın duşunu.
Ya bebek şampuanı yıkanır mı insan ya?
Ay Yüksel çok güzel kokuyor. Vallahi git onunla al.
Of Zeynep var ya.
Hadi hadi ben sipariş veririm akşama.
Şaka gibisin harbi ya.
Ya hadi Yüksel.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şuraya bakın. Arkadaşlar şaka gibi ama daha önceden yıkanan var mı bebek şampuanıyla ya? Bu ilk mi olacak yoksa? Neyse yapacak bir şey yok. Zeynep yıka dediyse yıkanacağız artık. Evet gördüğünüz gibi bebek şampuanıyla yıkanıyorum şu an.
O da ne ya?
Enga.
Yüksel? Ne yapıyorsun? Ne? Bu ne ya bebek bezi?
Enga.
Ne alaka? Emzik ne alaka ya? Niye taktın bunu? Bebek şapkası takmışsın Yüksel. Ne oluyor sana?
Enga.
Acaba şampuan yüzünden mi böyle oldu? Bebek şampuanı kullanacağım. <gasps> Hemen susturmam lazım. Bir şeyler bulmam lazım. Bekle sen burada, bekle.
Enga.
Ay burada yok. Nerede bu bebeğim ya? Ya bir şampuandan böyle olabilir mi ya? Nereden bebek şampuanı kullan dedim ya? Yok. Yüksel ağlama, tamam getiriyorum ya. Ay düştüm hallere bak. İnşallah sütü içince durur.
Yüksel bu ne hal? Ne yaptın böyle kendine? Bu ne? Ay dur sana. Ya dur. Ay dur dur, ne yapıyorsun? Ay ya. Yüksel bir dur. Ya ne yapmış Allah? Aa, bitirmiş kocaman ruloyu ya. Ay ya çıkar şunu, çıkar ya. Ay. Üf. Ya. Ya bir dur bir dur. Ne yapıyorsun sen Yüksel, bir şampuandan ne oldu sana? Nereye yaptın sen onu? Ya bırak bırak, mahvettin etrafı ya. Bir dur Allah aşkına ya. Ya Yüksel. İçti mi sütünü? Ya buraları. Ay mahvetti her tarafı ya. Ay vallahi yoruldum. Nereye gitti bu ya? Yüksel. Sütü de içti. Nereye kayboldu ya bu çocuk? Nereye gitti bu çocuk ya? Ay. Yüksel. Heh, buldum seni. Buldum seni. Ay, oyuncakmış bu ya. Ay, beni ne? Bu da oyuncakmış ya. Beni bununla korkutmuş. Şimdi Yüksel'i bulacağım ben. Yüksel! Yüksel gel buraya. Yüksel seni bir yakalarsam var ya çok fena yapacağım. Nereye gitti Allah aşkına o? Ha? Nerede? Nerede o? Bir yere saklandı ama bulacağım onu. Ay, ay, ay Yüksel ya. Ay. Ay. Vallahi uğraşılmaz seninle. Kalk, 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 kalk. Çok yaramaz o. Ver şunu. Ya bırak be. Ben biliyorum sana ne yapacağımı Yüksel. Telefonum nerede benim? Dur. Telefonum nerede? Şu hastaneyi arayayım da çocuk doktoruyla bir görüşeyim bakayım ben.
Alo? Merhaba. Biliyorum geç oldu ama bu saatte çocuk doktorunuz var mı ya? Evet, görüşmem gerekiyor acil. Yarın mı gelecek? Eyvah, yarına kadar ne yapacağım ben bu çocukla ya? Vallahi hiç uğraşamam yarına kadar, çekilmez yani. Nereye gitti o yine? Nereye kayboldu? Of, vallahi çok yoruldum peşinde koşmaktan. Ay, dinleneceğim biraz. O zaten bir yaramazlık peşinde yani. Ben burada dinleneyim en iyisi. Peşinden koşturamayacağım.
İnga!
Yeter ya! Yeter oğlum! Yeter ya!